Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Newton'un hareket yasaları konusuyla devam ediyoruz. Newton'un arkadaşlar 3 tane hareket yasası vardır. Bunlardan ilki eylemsizlik yasasıdır. Şimdi arkadaşlar eylemsizlik yasasında net kuvvetim sıfıra eşittir. Yani uygulanan net kuvvet sıfırdır. Net kuvvetim sıfırsa arkadaşlar cisim duruyorsa durmaya devam eder. Cisim başlangıçta hareket ediyorsa sabit hızla hareketine devam eder arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bir tane cismimiz var. Bu cisim dursun. 10 Newton sağa 10 Newton sola çekersem buradaki net kuvvetim sıfır olacak. Cisim duruyorsa durmaya devam edecek. Ama arkadaşlar bu cisim hareket halinde ise 10 Newton sağa 10 Newton arkadaşlar sola çekiyorum. Sabit hızlı hareketine devam edecek. Bunu çok karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Durmuyor. Yani F net eşittir 0 iken de cismim ne yapabilir? Hareket edebilir. İkinci hareket yasasına gelirsek arkadaşlar dinamiğin temel prensibidir. Newton'un ikinci hareket yasasında da arkadaşlar uygulanan net kuvvetim sıfırdan farklıdır. Ve arkadaşlar sıfırdan farklı olduğu için cisim ne yapacak? İvme kazanacak. Kuvvetin arkadaşlar ivmeye oranı bir sabiti verir. Bu da arkadaşlar kütledir. Zaten kütle ne yapmıyor arkadaşlar? Değişmeyen madde miktarıydı ve kütlem değişmediği için arkadaşlar ne diyorum? Sabit bir değere eşittir diyorum. Ve buradan da arkadaşlar çekersek F eşittir ma her derde deva olarak ne yapabiliriz? Kodlayabiliriz. Newton'un arkadaşlar 3. hareket yasasına bakacak olursak 3. hareket yasamız da etki tepki yasasıdır. Arkadaşlar bir cisim ikinci bir cisme kuvvet uygularsa ikinci cisim de birinci cisme arkadaşlar bir tepki kuvveti uygular. Yani evrende arkadaşlar etkiye karşı ne vardır? Bir tepki kuvvetimiz vardır. Bu etki tepki kuvvetleri arkadaşlar birbirine eşit büyüklükte fakat yön olarak nedir arkadaşlar? Zıttır. Sürtünme kuvvetine geliyoruz arkadaşlar. Sürtünme kuvvetimizde de iki tane sürtünme kuvvetimiz vardır. Birisi kinetik sürtünme kuvveti, birisi de statik sürtünme kuvvetidir. Arkadaşlar kinetik sürtünme kuvveti durgun demektir. Yani arkadaşlar cisim durgunken ne diyoruz biz? Buna statik sürtünme kuvveti etki eder diyoruz. Pardon, kinetik değil. Statik sürtünme kuvveti varsa arkadaşlar cisim nedir? Durgundur. Kinetik sürtünme kuvveti arkadaşlar cisim hareket ettikten sonra etki eden sürtünme kuvvetimiz de nedir? Kinetik sürtünme kuvvetidir. Grafiği inceleyecek olursak arkadaşlar, bakın burası statik bölgedir.
Burası da arkadaşlar kinetik bölgedir. Şimdi arkadaşlar atıyorum statik sürtünme kuvvetimiz 12. Kinetik 8 olsun. Burası da arkadaşlar 12 olur. Neden? Çünkü arkadaşlar benim statik sürtünme kuvvetim 12 olduğu için 12'den sonra ne yapacak cismi? Harekete geçirecek. Ama sorularda size şu çıkabilir. Mesela bir cisim arkadaşlar 4 Newton kuvvet uygulansın. Bu cisim ne yapar arkadaşlar? Sürtünme kuvvetimiz 12 olduğu için duracak. Ama size der ki soruda bu cisim durduğu için sürtünme kuvveti kaçtır der. Sürtünme kuvveti arkadaşlar 4'tür. Sürtünme kuvveti harekete zıt ve arkadaşlar yüzeyle cisim arasındadır. 5 uyguluyorum arkadaşlar. Sürtünme kuvveti 5 olur. 6 uygularken yine 6 olur arkadaşlar. Peki ben 12'yi geçtiğim anda, 12 Newton'u geçtiğim halde yani cismimi 13 Newton'la çekersem arkadaşlar sürtünme kuvvetim 8 olur. Kinetik sürtünme kuvveti ve ne yapacak arkadaşlar? Düşecek. Daha sonra sabit oluyor. Yani arkadaşlar cismim hareket etmeye başladıktan sonra benim sürtünme kuvvetim küçülüyor ve belli bir noktada ne yapıyor arkadaşlar? Sabit kalıyor. Bu yüzden arkadaşlar şurayı özellikle unutmuyoruz. Yani hareket etmiyorsa 4 iken 4, 5 iken 5. Size şunu da söyleyebilir. Sabit hızla hareket ediyor diyebilir. Sabit hızla hareket ediyorsa F net de yine 0 değil miydi arkadaşlar? O zaman sabit hızla hareket ediyorsa sürtünme kuvvetim yine nedir? 4 Newton kuvveti uygulanırken 4 Newton'dır sürtünme kuvvetimde. 5 iken 5, 6 iken 6, 7 iken 7, 8 iken 8, 9 iken 9. Ta ki 12'ye kadar arkadaşlar 12 iken de 12'dir. Yani size böyle bir grafik verildiğinde aşağısına öncül olarak der ki işte 5 Newton uygulandığında sürtünme kuvveti 12'dir der. Siz de burada bakıyorsunuz sürtünme kuvveti harekete geçmeyen kuvvetim 12 olduğu için 12 diyorsunuz. Hayır arkadaşlar, grafikte doğru orantılı arttığı için 5 Newton kuvvet uygulanıyorsa sürtünme kuvveti de 5'tir. Yani o yargı yanlıştır. Ve statik sürtünme kuvveti arkadaşlar kinetik sürtünme kuvvetinden bakın daima büyüktür. Sürtünme kuvveti arkadaşlar bir cismin yüzey alanına bağlı değildir, yüzeyin cinsine bağlıdır. Yani mermer mi, taş bir zemin mi buna bağlı ama yüzeyin genişliğine ya da küçüklüğüne nedir? Bağlı değildir. Şimdi arkadaşlar bundan sonra soru çeşitlerini göreceğiz. Yani Newton'un hareket yasaları ile ilgili arkadaşlar sistemleri göreceğiz. Oradan sonra soru çözeceğiz. Ve arkadaşlar orası çok önemli. Size bir bilgi olmak için orayı ufak bir şekilde geçeceğiz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.